Burayı çek. Kanka tıklasana.
Tamam ver. Kaporta çekici versene Emre.
Nerede kaporta çekici?
Hele.
Ay güzel, düzeliyor.
Ya çek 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 çek. Çek. Lan çek. Ulan çek.
Çok çıkmadı mı?
La çek abi. Ne konuşuyorsun ya?
Araba geliyor.
Biliyor musun? Evet, araba geliyor. Bize o şeyi verin. Çek. Çek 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 çek. Ne vuracağımı da bilmiyorum. Ustalık yapacağım diye. <laughs> Şuraya vurayım mı? Çek abi çek. Çek ulan. Çek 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 devam et çek. Korkma çek. Çek. Heh. Yavaş. Biraz daha vur abi. Vur lan. Tamam.
Çok şey yap.
Tamam. Dur abi.
Tekeri yarmasın.